Gazetecilik mesleğiyle ilgili mesleki sorumluluk örneği ile ilgili bir örnek anlatacağım size. Bu arkamda gördüğünüz yürüyen merdivenlerden çıkarken bir de fark ettim ki hemen karşısındaki bu boşlukta, yani bu yeşil alanda bir iş makinesi çalışıyor. Bundan 3 yıl önce ben yine bu merdivenlerden çıkarken düşündüm ki bu makina işini bitirdiğinde acaba burada bulunan, arkamda hemen kalıntıları duran Zübeyde Hanım büstü yerinde olur muydu, olmaz mıydı? Ben bu duyguyla fotoğrafladım. Ve olaydan bir hafta 10 gün sonra fark ettik ki büst yerinde yok. Bir süre sonra büstün altındaki taşıyıcı gövde kalmaya devam etti. Büst yok olmuştu. Belediyeye başvurduğum süreçle ilgili de detaylar şöyle oldu. Ben Beyaz Masa'ya bildirdim. Beyaz Masa bana şu yanıtı vermişti. Bizim sorumluluk alanımızda değil. Evet, seçim öncesi burada bir kafe yerini aldı. Büst yok olmuştu. Büstün yerini şu an size göstereceğim. Şu anki yerini. Şu anki yeri sadece bu şekilde kaldı. Gördüğünüz gibi. Ve karşıda onlarca kamera önünde yaşanan bu olay aydınlatılmak istenmedi.
Gördüğünüz gibi 20'ye yakın kamera önünde olan bir olaydı bu. Bu konuyla ilgili mesleki sorumluluk diyebiliriz. Bir vatandaşlık sorumluluğu diyebiliriz. Sanırım bunlar doğru olur. Zaman zaman biz, örneğin ben kendimle ilgili çok, kendim başta olmak üzere çok eleştirdiğim konulardan biri olaylara çok olumsuz baktığımızla ilgili eleştiri alıyoruz. Kendimi de bu anlamda çok sorguladığım oluyor. Ama maalesef memlekette yaşananlar bizi böyle düşünmeye itiyor diye düşünüyorum. Bu yok edişin mantığını anlamak mümkün değil. Ama İstanbul'u ben sıkça fotoğraflıyorum. Tarihi binaların üzerindeki eserler yok oluyor. Mimarların kişisel bilgilerinin olduğu tabelalar sökülüyor. Buradan sonra gidip Sarayburnu'ndaki Atatürk heykeline de baktım. Orası daha da berbat, vahim durumdaydı.